Merhabalar, size Ankara yakınlarında bir köyde yaşanan olayı duyduğum kadarıyla anlatmak istiyorum. Sene 1985-1990 yılları arasında. Köy yerlerinde araç sayısı yok denilecek kadar az olduğundan ulaşım belirli bölgelere kadar yapılmaktaydı. İstanbul'dan akrabalarının düğününe gitmeye çalışan bir aile otobüsle Ankara'da inerler. Oradan buldukları araçlar ve minibüslerle köylerine gitmeye çalışmaktadırlar. Havanın kararması üzerine vasıta bulamayan bu aile Van Gölü Ekspresi'ni kullanmakta mecbur kalırlar ve Ankara'dan Van Gölü Ekspresi'ne binerler. Nedendir bilinmez, trende garip insanlar, garip hareketler sezerler. Ailenin babası olan adam çocuklarını da alır, kimsenin olmadığı bir odaya geçer. Trenler oda odadır. Karnı acıkan aile yola çıkmadan yolluk hazırlamıştır. Fakat az kaldığı için küçük parçalar halinde karınlarını doyurmaya çalışırlar. Nihayet tren varacakları yere 23 sularında ulaşmıştır. Fakat unutulan bir şey vardır. İndikleri kasabadan köye 40 dakika yürüme mesafesi vardır. Araç bulamazlar. Yol kenarından yürümeye başlarlar. 20 dakika civarı yürüdükten sonra zifiri karanlık korkunç bir hal almaya başlar. Yoldan çıkmamak için yere bakan baba ayak ucunu dahi göremeyecek dereceye gelir. Ayın ışığıyla zar zor görmeye çalıştığı yol birden çamur gibi olur. Şaşırır ama belli etmez çocukları korkmasın diye. Kendi kendine, geçen hafta ekinler biçildi. Acaba bu çamur nereden geldi? Her yer böyleyse ekinler nasıl biçildi diye düşünürken arkadan birisi omzuna dokunur. Osman Ağa, nereye gidiyorsun? Sıçrayarak arkasına bir hamlede dönen Osman ve ailesi şaşkınlık içindedir. Köyde yarın sabahtan Ali'nin düğünü var. Oraya gidiyoruz. Sen bu saatte burada ne arıyorsun Nuh dayı? Ne olsun, kasabadan geliyorum. Kahvede çok takılmıştım da zaman nasıl geçmiş anlamamışım. Köyün eski muhtarı Nuh dayıyı gören ailenin içine bir su serpilir ve kendilerini biraz daha fazla güvende hissetmeye başlarlar. Sohbet ederek devam eden yolculuk köyün uzaktan görünmesiyle beraber yerini sessizliğe bırakır. Herkesin sesi kesilir ve susar. Osman birden irkilir. O sırada etrafına bakar. Etrafında bağların ve Kızılırmak Nehri'nin bir bağlantısı olan akarsuyun çevresinde birkaç hayvan silüetine benzer bir şeyler dikkatini çeker.
O sırada belinden silahı çıkarır ve herkese dikkatli olmasını söyler. Yavaş adımlarla ilerlerken birden yanındaki Nuh dayı dikkatini çeker. Suratı asık ve korkusuzca ilerlemektedir. Tekrar döndüğünde etrafta kimsenin olmadığını görür. Hadi hızlanalım diyerek ailesine döner Osman. Aile hızlı adımlarla köye giriş yapmıştır. Hemen dedelerinin evine doğru yönelirler. O sırada Nuh dayı Osman'a dönerek "Hadi saat 12, geç de olsa bir uğrayalım beraber düğün evine. Şimdi senin arkadaşların alkol almaya başlamışlardır, eğleniyorlardır" der. Osman hanımına "Siz eve geçin, ben bir görüneyim gelirim" der. Karısı da elinde bulunan bir parça ekmeği sıkarak çaktırmadan Osman'ın cebine koyar. Osman ve Nuh dayı düğün evine doğru değil de tepeye doğru ilerlerler. Ne olduğunu soran Osman, "Neden düğün evine gitmiyoruz Nuh dayı?" der. "Oğlum, düğün evi zaten burada, açık alanda yapacaklar" dese de pek inanmak istemez Osman. 5 dakika sonra bir bakarlar ki sazlar kurulmuş, alem başlamış, yemekler yeniyor, eğlence yapılıyor. Herkesle hoşbeş ettikten sonra Nuh Osman'a dönerek "O cebindeki ekmeği çıkar da kenara koy" der. Bunu duyan Osman irkilir. Ne ekmeği cevabını verir. O sırada elini cebine attığında ekmek eline takılır. Osman ekmeği tekrar cebine koyar ve "Kalsın canım cekette, ne zararı var ekmeğin" der. Israrla çıkarması istenince Osman şüphelenir. Çünkü ekmek cebe çarpılmaması için konulmuştur. Çıkarmaz Osman, inattır. Aradan bir 10 dakika geçtikten sonra Osman'a bir ağırlık çöker ve uykuya dalar. Sabah olup kalktığında ise bütün köy Osman'ı aramaktadır. Osman meydana gelir. Herkes "Ya sen neredesin? Geceden beri seni arıyoruz" deyince Osman baştan sona olanları anlatır. Anlattığı olayları dinleyen köylüler bunun cinlerin oyunu olduğunu anlarlar. Osman'ı önce evine, 2 saat sonra da düğüne götürürler. Osman farkındadır ama korkusunu belli etmemeye çalışır. Osman'a "Peki kimdi seni o ormana götüren adam?" diye sorarlar. "Bizim eski muhtar yok mu? Nuh dayı, o götürdü beni" der. Köylü gözlerini büyüterek şöyle söyler. "Şu geçen hafta biçer zamanı traktörün altında kalarak can veren Nuh değil mi?" derler. Hikaye bu kadar. Sizlerin de buna benzer hikayeleriniz varsa Facebook sayfam üzerinden bana ulaştırabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videolarımı paylaşarak daha fazla insana ulaşmamı sağlayabilirsiniz. Hoşça kalın.